Herkese merhaba arkadaşlar. Web Gündem kanalıma hoş geldiniz. Yeni ve güzel bir konuyla sizlerle beraberiz. Çok faydalı bir konu olacak inşallah. Arkadaşlar bu videomuzda Google AdWords kuponunu değineceğiz. Google AdWords kuponu nedir? Nasıl alınır? Sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Google AdWords kuponu nedir? Şöyle bir anlayalım. Ondan sonra nasıl alındığına geçelim. Arkadaşlar Google AdWords kuponu nedir diye Google'a sorduğumuzda Google bize çok güzel bir şekilde yanıtlamış. Demiş ki gerekli ölçütleri karşıladıklarında reklam verenlerin hesabına eklenebilen parasal bir kredidir. Aynı zamanda kupon olarak da bilinir. Google veya iş ortaklarınız Google ADS programına başlangıç yapmaları için yeni reklam verenleri teşvik etmek üzere zaman zaman promosyon kodları sunar. Arkadaşlar burası çok önemli. Yeni reklam verenleri teşvik etmek üzere. Şimdi siz bu Google AdWords kuponu aldığınızda bir mail hesabıyla sadece bir kere kullanma hakkınız var. İkinci bir kez aynı hesap üzerinde kullanma şansınız yok. İkinci bir kod daha gireyim de tekrardan bir promosyon elde edeyim deme şansınız yok. Kullanamazsınız. Bu kupon arkadaşlar yeni reklam verenlere bir kıyaktır tabiri caizse. Onları firmaya alıştırma amaçlı bir hediye gibi bir şeydir. İkinci kez kullanma şansınız yok arkadaşlar. Şimdi Google AdWords kuponunun ne işe yaradığını anladıktan sonra Google AdWords kuponu nasıl alınır bunu anlatalım. Arkadaşlar Google AdWords kuponunu Google'da AdWords hesabı açtığınızda Google AdWords size bu promosyon kodunu ücretsiz olarak hesabınıza gönderir. Mail adresinize siz de bu kuponu kullanırsınız. İkinci olarak da baktığınız herhangi bir kupon kodu siz kullanmadınız veyahut da sizin mail adresinize gelmedi. Şimdi burada gireceğimiz mail adresinden arkadaşlar dolduracağımız alanlara mail adresimizi gireceğiz ve 100 TL tutarında bir kupon isteyeceğiz. Yaklaşık 1-2 dakika içinde de büyük ihtimalle bu kupon kodumuz bize gelmiş olacak. Şimdi arkadaşlar bu AdWords kuponu nasıl istenir? Onun da linkini açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Oradaki linke tıklayarak Google AdWords kupon talebinde bulunabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Değerli dostlar bu alana mail adresimizi getirdim, yapıştırdım. Daha sonra ben robot değilim dedim ve kupon talep edin diyor. Kupon talebimizi yapalım arkadaşlar. Bakın saat 13.12, birkaç dakika demiştim. Birkaç dakika sonra Google AdWords kuponumuz bize gelecektir.
Evet arkadaşlar, 1-2 dakika sonra kuponumuz bize gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar şu maili bir açalım. Şu kupon neymiş bir görelim. Değil mi? Kupon kodumuz bu. Bu kuponu artık kullanabiliriz. Nasıl kullanacağız? 100 TL değerindeki reklam kredisi bu. 25 TL harcamaya Google AdWords'te bize 100 TL kredi veriyor. Bunun şeyi budur, yani açılımı budur. Bilginiz olsun. 25 TL harcamadan hesabınızda bu 100 TL kredi sizin hesabınıza yüklenmez. Arkadaşlar Google AdWords kuponu nasıl alınır sizlere bunu göstermiş oldum. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no